Evet, hepinize selamünaleyküm mümin kardeşlerim. Bugün Ramazan Baharı otuz Günde Manevi Devrim adlı kitabın Ramazan'ın yirmi altıncı günü gece namazı kısmını e, konuşacağız İdris Hocam'la beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünün kazanımları. Hastalıkları kendinden uzaklaştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazının kişideki hastalıkları def ettiğini belirtmiştir. Yüzünü nurlandır. Mükafat amelin cinsine göre değişir. Kişi gece kalkıp ibadet ederse Allah Celle Celaluhu o kişinin yüzünü nurlandırır. Said bin Müseyyep şöyle der. Bir insan gece namazı kılarsa Allah Celle Celaluhu o kişinin yüzünü nurlu kılar. O kişiyi tüm insanlar, hatta ilk defa gören kişi bile sever. Rızkın genişler. Allah Celle Celaluhu rızkın genişlemesiyle namaza beraber şöyle zikretmiştir. Ailene namazı emret. Kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva sahiplerindedir. Rahmet arayanlar nerede? Gecenin son üçte birlik diliminde Allah Celle Celaluhu yeryüzüne kudreti ile tecelli eder ve ilahi esintiler sağanak sağanak iner. Allah Celle Celaluhu nerede bana dua edenler dualarını kabul edeyim, nerede istekte bulunanlar isteklerini yerine getireyim, nerede tövbe edenler tövbelerini kabul edeyim der. Az ibadetle çok mükafat. Abdullah bin Amr bin As peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kim on ayet okuyarak gece namazı kılarsa gafillerden yazılmaz. Kim yüz ayetle kılarsa çokça dua edip yakaranlardan yazılır. Kim bin ayetle kılarsa büyük ecir kazananlardan yazılır. Bu hadiste kıntarın dünya ve içindekilerden daha hayırlı olduğu beyan edilmiştir. Eklemek istediğiniz bir şey var mı İdris Hocam?
Evet, şimdi burada e, gece namazının bereketinden bahsediyor. E, gece namazı kılan kişinin yüzünün nurlanacağını ve insanlar tarafından sevileceğini bize bildiriyor. Bu gece namazı vakti, yani gecenin son üçte biri e, günün en bereketli vaktidir. Rabbimizin bize mağfiret ettiği, bizim dualarımızı kabul ettiği bir zaman dilimidir. Dolayısıyla bizler e, Ramazan'ı da fırsat bilip her sahura kalktığımız zaman e, bir gece namazı kılarsak inşallah o gecenin bereketinden en iyi şekilde faydalanmış oluruz.
Kur'an-ı Nur. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere ibadet ettikleri için vücutları yataklardan uzak kalır. İbn Kesir bu ayetin tefsirinde şöyle der. Bu ayette kastedilen az uyuyarak gece ibadet etmektir. Abdülhak Eşbili şöyle der. Onların yanları yataklardan ayrıdır. Sürekli bir şekilde yatağa bağlı kalıp uyumazlar. Gece ibadet eden kalpte korku değil, hep ümit olur. Kur'an'da cennet ehlinin vasıfları sayılırken şunlar da zikredilmiştir. Geceleri pek az uyurlardı. Seher, seher vakitlerinde de istiğfar ederlerdi. Hasan-ı Basri de şöyle der. Gece gayret ederler, seher vaktine kadar namaz kılarlar. Sonra dua ve istiğfar edip otururlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı İdris Hocam?
Evet, burada e, gece namazı kılanların özelliklerinden bahsediyor. Yani gerçek manada Allah'tan korkan insanların fazla uyuyamayacağı ve bu duygunun onları yataktan ayıracağından bahsediyor. Yani dolayısıyla eğer biz gerçek manada Allah'tan korkan bir kul, muttaki bir kul olmak istiyorsak uykumuzu azaltmamız lazım. Özellikle gecenin son üçte birine uyku ihtiyacımızı da karşılamış oluruz. O zaman yani bir saat, bir buçuk saat de olsa sabah namazından önceki vakitte gece namazı kılarsak büyük ecirlere ulaşmış oluruz. Burada Allahu Teala'nın bize müjdelediği müjdeye de nail olmuş oluruz inşallah.
Önderimiz Resulullah'tır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geceleri uzun uzun namaz kılardı. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhü şöyle rivayet eder. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gece namazı kıldım. O kadar uzun süre ayakta kaldı ki içimden uygunsuz bir iş yapmayı bile geçirdim. Ona gönlünden ne yapayım, ne yapmayı geçirdin diye sorduklarında Abdullah bin Mesud Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ayakta bırakıp oturmayı gönlümden geçirdim dedim. İbni Hacer der ki bu hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazını uzun uzun kılmayı tercih ettiğini gösterir. Abdullah bin Mesud normalde güçlü ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uyan bir kişidir. Ancak burada alıştığından çok daha uzun kalınca yorulmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar hasta olursa olsun, işler onu ne kadar meşgul ederse etsin, o gece namazını terk etmezdi. Hazreti Ayşe Abdullah bin Kays'a şöyle demiştir. Gece namazını terk etme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını terk etmedi. Hasta ve yorgun olduğunda oturarak namaz kılardı.
Gece namazı şükürdür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazının bir çeşit şükür olduğunu öğretmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhü der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Ona neden bu kadar ibadet ediyorsun? Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamıştır dediğimde o Allah'a şükreden kul olmayayım mı buyurdu. Bu hadiste şükrün sadece dil ile olmayacağını belirtmiştir. Şükür hem kalpte hem dil ile hem de organlarla yapılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en büyük rehber ve en büyük örnektir. O gece ibadet ederken kulluğunu yerine getirmiş, en güzel biçimde şükretmiştir. Gece namazına sevilen kişilerin kaldırılması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali'nin yanına giderek gece namazlarınızı kıldınız mı diye sormuş. Hazreti Ali de ya Resulullah, nefislerimiz Allah'ın elindedir. Eğer isterse bizi uyandırır dedi. Hazreti Ali'nin bu sözü üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geri dönmüş ve şu ayeti okumuştu. Tartışmaya en düşkün varlık insandır. Taberani der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazının ne kadar faziletli olduğunu bilmeseydi kız ve damadını gecenin istirahat saatinde uyandırmak istemezdi. Ancak o onların bu faziletli dinlenmeye tercih etmelerini istememişti. Böylece Allah Celle Celaluhu'nun şu ayetindeki emri de yerine getirmiş oldu. Ailene namazı emret. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, burada yine gece namazının faziletinden bahsediyor. Oradan kısmetlenmekten bahsediyor. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece çok uzun bir şekilde namaz kıldığına dair rivayetler var. Hatta bir rivayette ilk rekatta Bakara, Ali İmran ve Nisa suresini okuduğunu görüyoruz. Yani bu da e, yaklaşık dört yüz beş yüz ediyor. Büyük bir, uzun bir e, süre yani. Hatta e, Hazreti Ayşe annemizin deyimiyle Resulullah o kadar çok ayakta kalıp o kadar uzun namaz kılıyordu ki bazen ayakları şişiyordu. Buna rağmen Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı cevabıyla bize şunu öğretiyor. Aslında bizim yaptığımız sadece Allah'ın bize verdiği nimetlere bir teşekkürdür. Çünkü biz ne kadar şükretsek azdır. Allah çünkü bize imanı nasip etmiş, bize sağlığı nasip etmiş, bize Müslüman olmayı nasip etmiştir. O şükrü yerine getirmek için ne yapmamız lazım? Gece ibadetini yerine getirmemiz lazım.
Sözlerden inciler.
Ey kardeşim! Bu vakitlerde kazananların isimleri yukarıya çıkartılır. Sevenlerin gözü aydınlık olur. Çok uyuyan ve rahatına düşkün insanların durumu sana ne ifade ediyor? Ah, keşke ben de onlarla olsaydım demeyecek misin? Ey miskin, nice değerli hazineleri yitirdin. Ey derin uykuya dalan kişi, Allah'ın methettiği şu kişilerden olmayı kaçırdın. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere vücutları yataklardan uzak kalır. Şu bol mükafatı da elde edemedin. Geceleri pek az uyurlardı. Seher vakitlerinde de istiğfar ederlerdi. Zincirlerini kır. Hasan Basri'ye gece ibadeti bizi aciz bırakıyor denildiğinde o şöyle cevap verdi. Ayağınızın bağı günahlarınızdır. Çünkü Allah'ın muhatap alacağı, baş başa kalacağı kişiler sevgisinde ve işlerinde ihlassız davrananlar olacaktır. Ancak ona muhalefet, muhalefet edip onu razı etmeyenler bu nimete ulaşamazlar. Mahrum kimdir? Fudayl bin İyad der ki, eğer gece ibadet edemiyorsan, gündüz oruç tutamıyorsan bil ki sen günahları çoğalmış bir mahrumsun. Uykunu taksim etmeyi iyi belirle. Ebu Osman Nehdi derdi ki, Ebu Hüreyre radıyallahu anhu yedi gün misafir ettik. O, eşi ve hizmetçisi geceyi üçe bölmüşlerdi. Bir kısmında uyur, bir kısmında da ibadet ederlerdi. Allah'a yaklaşmanın en iyi yolu. Hasan-ı Basri'ye dedim, Hasan-ı <clears throat> Allah'a yaklaşmanın en iyi yolu. Hasan-ı Basri'ye bir adam kişiyi Allah'a en çok yaklaştıran amel hangisidir diye sorulduğunda o, gecenin ortasında kılınan namazdan daha fazla Allah'a yaklaştırılan amel bilmiyorum diye cevap verdi. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, burada e, İslam alimlerinin önemli bazı tavsiyeleri var. Yani Hasan Basri ne diyor? Diyor ki sen gece namazı kılmıyorsan demek ki sen buna layık değilsin diyor. Yani bir insan gece namazına layık olabilmesi için günahlardan sakınması gerektiğini dile getiriyor. Dolayısıyla e, Allahu Teala'nın o gecenin o bereketli vaktinde e, günahtan sakınan kullarla baş başa kalacağını bize bildiriyor. Dolayısıyla biz e, ya bu iki taraflı bir e, aslında bir yönü var bunun. Biz gece namazını kendimizi zorlarsa bu, bu gece namazı bizi günahlardan koruyacaktır. Veya şöyle düşünebiliriz. Biz günahlardan sakınırsa gece namazı bize kısmet olacaktır. Bu iki formülden birini yerine getirirsek inşallah gece namazının bereketinden faydalanabiliriz.
İbretlik kıssalar. Amr bin Atebe bin Ferkat bir gece atına binip mezarlığa geldi ve şöyle dedi. Ey kabir ehli! Defterler dürülüp kalemler kırıldı. Artık günahlara tövbe edilmez, iyilikler arıtılamaz. Sonra ağladı ve atından inerek sabaha kadar namaz kıldı. Fecir vakti atına tekrar bindi ve camiye gitti. Hiçbir şey olmamış gibi cemaatle birlikte namaz kıldı. Kays bin Müslim seher vaktine kadar namaz kılardı. Sonra oturur saatlerce ağlardı. Sonra biz bunlar için yaratılmadık. Eğer ahirette durumumuz iyi olmazsa helak olup gideriz. Ebu İshak Şirazi gece olduğunda kalkar ve Rabbine şöyle münacatta bulunurdu. İnsanlar ümit elbiselerini giymiş ve gece uyuyorlar. Gece kalkıp Mevlam'a bulduğum şeyleri şikayet ettim. Her musibete karşı bir hazırlığımın olmadığını söyledim. Sıkıntılarımı dayanağımdan başka kim ferahlatabilir? Senin bildiğin şeyleri sana şikayet ediyorum. O musibetleri taşıyacak ne gücüm ne de sabrım kaldı. Ellerimi itiraf ederek zelil bir şekilde açtım. Ey en hayırlı dost! Bu eller kimseye açılmadı. Ellerimi boş çevirme ey Rabbim. Cömertlik deryasına kim geldiyse doyarak gitti. Bu şiirini defalarca tekrar edip ağlıyordu. Hocam.
Evet, burada İslam tarihindeki zahid, değerli alimlerden yine örnekler var. Bu insanlara hayatına baktığımızda hepsinin de gece namazına büyük bir önem verdiğini görüyoruz. Hatta bir tane mesela burada bir alim ne yapıyor? Mezarlığı ziyaret ediyor. Mezarlıktakilere sesleniyor. Artık e, amel bitti. Yani biz mezara girdiğimiz zaman ne olacak? Amel defterimiz kapanacak. Artık bizim için hesap başlayacak. Dolayısıyla o gün gelmeden ne yapmamız lazım? Bol bol amel işlememiz lazım. Bu amellerin en önemlisi de gece namazı. Mesela o alim e, bu sözlerinden sonra hemen gece namazına duruyor ve saatlerce gece namazı kılır. E, Rabbine yöneliyor ki ölmeden önce ki elindeki bu büyük fırsatı değerlendirebilsin diye.
Ramazan'da gece namazı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim iman ederek karşılığını da ancak Allah'tan bekleyerek Ramazan gecelerini ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Ramazan ayında kılınan gece namazı başka kılınan gece namazlarından daha faziletli ve daha sevaptır. Teravih, son on gece kılınan teheccüd namazı bu namazlardandır. Hadiste geçen iman ederekten maksat o namazın sevabını, faziletini idrak ederek Allah'a yaklaştırdığının şuurunda olarak kılmak demektir. Hadiste geçen ihtis, ih, ih, hadiste geçen ihtisaben yani karşılığını Allah'tan bekleyerek denilmesinden kasıt ise sadece Allah'ın rızası arınmalarıdır.
İnsanların görmesi veya duyması değil. Çünkü kişi ihlaslı olarak yapmadığı bir şeyi riya ve gösteriş için yapar, İhlaslı bir kişi bir ibadetten sevap bekleyerek de yapmaz. Kişi Ramazan ayında ihlasın çeşitli yollarını arayarak af ve mağfiret hazinesine ulaşmaya çalışmalıdır. Bu hadiste geçen günahların bağışlanması olayını alimler sadece küçük günahların bağışlanması şeklinde yorumlamışlardır. Büyük günahlar ise ancak tövbe yoluyla bağışlanır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece ibadetini zorunlu veya kişi bu sevaplara ulaşmak için arzulu davranarak bu geceleri ihya etmelidir. Kul böylece gecenin cihadı olan namaz ile gündüzün cihadı olan orucu cem etmiş olur. Hafız bin Recep der ki, şunu bil ki bir mümin için Ramazan ayında iki cihat vardır. Gündüzün cihadı oruç, gecenin cihadı da gece namazıdır. Kim bu ikisini de eda ederse sınırsız mükafatlarla nail olur. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet, burada Ramazan'daki gece namazının öneminden bahsediyor. Ramazan gece namazı için büyük bir fırsattır. Çünkü hem sahura kalkma var, hem de gündüz oruç tutulduğu için nefis bu ibadeti yapmaya daha çok müsaittir, daha hazırdır. Dolayısıyla buradan bu fırsatı değerlendirmek lazım, kaçırmamak lazım. Çünkü Ramazan bizim ya lehimize ya da aleyhimize bir şahit olacaktır. Eğer biz Ramazan'ı değerlendirirsek bu aydan bağışlanmış olarak çıkarız. Değerlendirmezsek o zaman da meleklerin şu bedduasına maruz kalırız. Kim Ramazan'a ulaşıp da bu aydan bağışlanmış olarak çıkmazsa, bu ayı değerlendirmezse burnu yerde sürünsün, yazıklar olsun demişlerdir. Dolayısıyla bu bedduadan ziyade duaya nail olmak için Ramazan'ı en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Bunun en güzel yolu da çok güzel bir şekilde oruç tutmak ve geceyi de e, teheccüdle, gece namazıyla, teravihle geçirmektir.
Geceyi ihya etme, ufkunu kaybetmek. İnsanlar senin en değerli, en karlı ve en bereketli vakitlerinde kendilerine uzatılan yardım elini geri çevirerek isyan ediyorlar. Sevaba en çok ihtiyacı olanlar kendileri iken Yaratana karşı sırtlarını dönüyorlar. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Evet, Rabbim bizi bu fırsatı kaçıranlardan eylemesin. Rabbim bizi bu sıfatı en iyi, bu fırsatı en iyi şekilde değerlendiren kullarından eylesin diyelim.
Dua. Ya Rabbi, sana en sevimli gelen vakitte bizi sana dua edip yakaran kullardan eyle. Senin de bu sebeple bizi affedip razı olman için bizi gece uyandır.
Ya Rabbi, bizi yatağa yapışıp tembellik etmekten uzak tut. Bunun yerine bizi cennette ipekten yataklar nasip eyle. Ya Rabbi, bizi seher vakti tövbe etme nimetiyle rızıklandır. Bu tövbeleri cehennem ateşine karşı kalkan yap. Allah'ım, gündüz işlediğimiz günahlardan dolayı gece ibadetinin sevabından bizi mahrum etme. Bizi günahkar kullarının kötü fiillerinden uzak tut. Onları günahlardan uzak durmayı ve tövbe eden kulların arasına katılmayı nasip eyle. Amin. Yeter konuştuğumuz, artık çalışalım. Gece ibadeti sadece Ramazan ayı ile sınırlı kalmamalı. Ramazandan sonra da devam etmelidir. Çünkü bir şeyi değiştirmeyi tasarlamak devamlı ürün verir. Yani saman alevi gibi bir anda parlayıp bir anda sönmemelidir. Sen belirli sebeplerle gece namazına kalkmalısın. Ebu Hamid Gazali der ki, gece ibadetini kolaylaştıran iki sebep vardır ki, biri zahiri, diğeri de batinidir. Zahiri sebepler dört tanedir. Kişi çok yemez ve çok içmez ise çok da uyumaz. Çok yerse gece ibadetlerine kalkması ağır olur. Gündüz kendini yoracak boş işlerden uzak durmak. Gündüz kaylule yani öğle uykusu, uykusuna yatmamak. Çünkü kaylule uykusuna uyuyan kişi gece daha az uyuyup ibadet etmeye daha güç getirir. Gündüz fazla günaha dalarsa gece de ibadetten mahrum kalır. Gece ibadetine kalkmayı kolaylaştıran batini sebepler de dört tanedir. Biri, Müslümanlara karşı kin duymamak. Diğeri, kalp, kalbe Allah korkusunun galip gelmesi. Gece ibadetinin faziletini bilmek. Sonuncu olarak ve en önemli etkenler de şunlardır. Allah sevgisi, kuvvetli iman, söylediği her şeyin Rabbine sesleniş olduğunu bilincinde olmak.
Evet, tabi burada e, gece namazının e, kılınması için önümüzdeki engeller ve bu engellerin nasıl aşılacağından bahsetmiş. E, tabi bunun maddi engelleri var, bir de manevi engelleri var. Maddi engeller işte fazla yorulmak, e, kaylule yapmamak, e, boş şeylerle meşgul olmak ve günah işlemektir. Manevi engeller de bu manevi boyutunu, e, önemini bilmemek ve ona gayret etmemektir. Rabbim bizleri gerçek manada gece namazı kılan ve bu gece namazı sayesinde affolunan kullarından eylesin. Allah razı olsun.
Amin hocam.